Yerel seçimlerde belediye meclis üyesi listelerinin kendisinin onayıyla belirlenmesi de nazara alındığında terör örgütünün yönetimince ifade edilen metropollerde etkinliğinin arttırılması amacını taşıyan kent uzlaşısı faaliyetlerine bilerek iştirak etmek suçlaması yapılıyor Ekrem İmamoğlu'na. Buradaki görüşünü alayım senin.
Yani anlaşılan o ki bu gözaltına alınan, tutuklanan PKK'lıların bazıları bazı şeyleri itiraf etmişler, bazı şeyleri ifade vermişler ve bu işin nasıl planlandığını anlatmışlar.
Orada ifade verdi.
Bunların içinde itirafçı da olabilir. Yani itirafçılığı seçen bir, çünkü örgüt yapılarında öyledir biliyorsun. Bir yani şey var, etkin pişmanlık diye bir şey var galiba.
Hı hı.
Yani birileri bir itirafçı çıkmış olabilir. Ben şeye de ihtimal veriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi içinden bu dosyaya dahil olan tanıklar, müştekiler olabilir. Henüz dosya içeriğini bilmediğimiz için tahminle konuşuyorum.
İçinden dediğimiz işte gözaltına alanlardansa bahsediyor.
Yok, onun dışında da olabilir.
Yani Kartal ve
Yani
yani CHP yine kendi ayağına kurşun mu sıktı?
tabii, çünkü bu iddialar nasıl başladı Hadi Özışık, hatırla. Video görüntüleri, KCK konusu açık basında zaten yansıdı, gördük yani adamların kendi yayın organlarında söylüyorlardı ama o KCK ile yani terör örgütüyle olan ilişkiler, para görüntüleri, kongreye dair iddialar, işte rüşvet dağıtılması, Medya AŞ'ye dair iddialar, oradan bazı gazetecilere çok yüksek miktarlarda paraların verilmesi, troll orduları falan filan. Bütün bunlar hep Cumhuriyet Halk Partisi kaynaklarından çıktı. Yani bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakın, Cumhuriyet Halk Partisi üyesi, hatta delegesi, yöneticisi olan isimler hep bunları çıkardılar, konuştular. Onlar da hepsi ölmedi. Sağ şu anda. Onların bazıları bu dosyada tanık olabilir. Onu söylüyorum. Yani hatta bir kısmı bizi çağırın, biz tanık olacağız, anlatacağız diye yazıyorlardı sosyal medyada bazıları.
Şimdi o zaman
Belki savcılık onları çağırmıştır, tanık yapmıştır. Bunlar da mümkün yani.